Kozan Bölge Gazetesi imtiyaz sahibi Emre Bozdemir'in yanındayız. Yerel seçimlerin üzerinden bir yıl gibi bir zaman geçti ve Kozan Belediye Başkanı aynı zamanda da Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın yıl dönümlerindeki hizmetlerini değerlendireceğiz, projelerini konuşacağız. Emre merhaba.
Merhaba.
Evet, yerel seçimlerin üzerinden bir yıl geçti ve Mustafa Atlı Kozan Belediye Başkanı olarak bir yıldır şu an halkın hizmetinde bazı projeleri vardı, seçimlerde, meydanlarda söylediği, söz verdiği, yaptıkları var, yapamadıkları var. Bir yılını nasıl değerlendiriyorsun?
Evet abi. Öncelikle Otağ TV ailesine, kıymetli Levent abime ve değerli ekibine iş yerimize nazik ziyaretinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bugün bizi onur ettiler. Levent abimizle, Otağ TV ailesiyle yine daha önce de bundan 5 yıl önce de Kazım Özgan'ın bir önceki belediye başkanımızın seçildiği yılda da böyle bir röportaj yapmıştık. İlk bir yılını değerlendirmiştik. Bugün de Mustafa Atlı'nın birinci yılını değerlendiriyoruz. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'ın 6. yılını değerlendiriyoruz. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Tabii bir yıl çok da aslında uzun bir süre değil bir siyasetçi için. Bunu bir önceki belediye başkanımızda da sarf etmiştim. Çünkü bu süre içerisinde insanlar ekibini oluşturuyor, kendi yönetimini kuruyor, kendi belediyedeki yani ağırlığını hissettiriyor, memlekete alışıyor daha doğrusu öyle diyebilirim. Ancak Zeydan Karalar'ı burada bayağı bir değerlendirebiliriz. Tabii ki her iki başkanımızı da değerlendireceğiz. İlk olarak 2014 yılında malum olduğu üzere bir büyükşehir yasası ortaya çıkmıştı ve yasalaşmıştı. Büyükşehir yasasıyla birlikte o zaman küçükşehir büyükşehir ayrımı vardı. Yine o dönemde insanlar gerek belediyeciler yani belediye çalışanlar, gerek belediye başkanları, gerekse vatandaşlarımız bu yasaya tam alışamamışlardı. İşte efendim şu caddenin bakımı büyükşehire ait, bu caddenin bu sokağın bakımı küçük şehire ait veya şu park büyükşehire ait, bu park küçük şehire ait gibisinden farklı farklı şeyler oluyordu. Hatta belediyeler arasında çakışmalar da oluyordu. Mesela vatandaşlardan bize en çok gelen şikayetler arasında işte ben büyükşehir arıyorum. Orasının Kozan Belediyesi'ne bağlı olduğunu söylüyor. Kozan arıyorum, yok bizde değil büyükşehirde ASKİ'ye bağlı diye çeşitli şeyler geliyordu. Bildirimler, şikayetler geliyordu. Ancak tabii aradan 6 yıl geçti bu yasanın üzerinden. Artık büyükşehir, küçükşehir olayını vatandaşlarımız da kavradılar, biliyorlar. Belediye başkanlarımız ve belediye çalışanlarımız da biliyorlar. Ve ben bu süreçte belediye başkanlarımızın ister Cumhur İttifakı olsun, ister Millet İttifakı olsun el ele vererek Kozan'ın menfaatine, Kozanlı vatandaşlarımızın yararına hizmetler noktasında el ele vererek çalışmaları gerektiğini düşünüyorum.
Belediye Başkanımız Mustafa Atlı'ya gelince daha önce arkadaşlarımızla röportajlarından biraz kopya çektim. Yani ilk seçildiğinde herkes bunu diyor. Ya Mustafa Atlı seçildiğinde acaba belediyeyi birileri mi yönetecek veya ne bileyim işte birileri mi belirli birimlere el atacak gibisinden çok farklı iddialar, farklı söylemler vardı. Ancak bir yıl oldu. Bu tezleri Mustafa Atlı çürüttü. Kendisi ve yönetimi belediyeyi yönetiyorlar şu anda. Belediye yönetimine hakim kendisi. Aynı zamanda kendisinin bankacı bir kimliği de olduğu için belediyenin ekonomisine tamamen kendisinin yönetiminde diyebiliyorum. Belediyemizin yapmış olduğu hizmetlere bakınca ilk olarak yeni belediye binası hizmetinin Kozan'a kazandırılması aslında güzel bir hizmet oldu. Bölgeyi canlandırdı, Irmak Caddesi'ni canlandırdı. Oradaki kapalı alanı açarak güzel bir park haline geldi ve vatandaşlara sunuldu. O bölgeyi adeta kanayan bir yerdir Irmak Caddesi. Çünkü birçok resmi kurumlar oradan ayrıldı. Adliye gitti. Birçok devletin kurumları çevre yoluna ve göç yoluna giderken Irmak Caddesi bayağı bir geride kalmıştı. Belediye binamızın orada olması iyi oldu. Aynı zamanda bütün birimlerin de buraya toplanması da iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar emlak birimine gidecek Adnan Menderes Parkı'nın üzerinde. Atıyorum zabıtaya gidecek parkın içinde veya bir başka birime gidecek, belediye binasına ya da evlendirme dairesine gidecek, millet bahçesine gelecek. Ya bunlar çok zor süreçti vatandaşlar için de. Hem birimlerin bir arada olması hem de belediye başkanının kontrolü daha iyi sağlaması noktasında bence iyi olduğunu düşünüyorum belediye binasının yeni yerine gelmesinin. Ancak bu noktada belediye binasının yapımında maliyetler noktasında da özellikle Millet İttifakı meclis üyelerinin belirli konuları gündeme getirmesi kamuoyunda ve sosyal medya sayfalarımızda da zaman zaman paylaşıyoruz, yer aldı. Bu konuda da işte Powerbank'miş veya işte belediye binasına para harcanan paraymış veya bilmem işte 3. başkan yardımcısıymış. Bu konularda da belediye başkanımızın ve yönetiminin biraz daha hani şeffaf ve açık bir dille basını bilgilendirebilecek şekilde, yani vatandaşların aklında soru işareti kalmayacak şekilde açıklamalar yapması gerektiğini düşünüyorum. Tabii yapıyorlar zaman zaman ama bunu direkt olarak yapsalar daha iyi olacağını düşünüyoruz. Diğer notlarıma bakıyorum şöyle. Belediye başkanlarımızın hizmet yaparken, yani bu Kozan Belediyesi olur, Büyükşehir Belediye Başkanımız olur. Günü değil de, günü kurtarmak değil de memleketin, atıyorum Kozan'ın, Adana'nın 10 yılı, 20 yılı, gelecek 50 yılını hesaplayarak çalışmalar yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani işte şu sokakta bir asfalt yapılmış, bu sokakta bir efendim kum dökülmüş veya işte bu tarz değil, bu tarz hizmetler için acil birimlerin kurulması gerektiğine inanıyorum. Mesela atıyorum bugün ilçemizin birçok noktasında özellikle Saimbeyli Caddesi ve ara sokaklarda Şehir şebeke su hattının yenilenmesi ve doğalgaz çalışmaları gerçekleşti. Tabii hizmet güzel ancak her hizmetin de bir cefası olacak. Uzun süre çukur kalan yollarımız oldu. Bunun için de belediye birimlerinin ve diğer işte Aksagaz'mış veya atıyorum ASKİ'ymiş ve diğer birimlerle birlikte el ele vererek yani haberleşme noktasında iletişimi biraz daha güçlendirerek hizmetleri daha hızlı yapabileceklerini düşünüyoruz. Mesela acil bir asfalt ekibi olabilir. Mesela atıyorum normal bir şantiyenin dışında acil bir yama ekibi olabilir. Bir nokta kazılmışsa buraya aniden müdahale edilmesi gerekiyorsa acil olarak vatandaşlarımızın mağdur olmaması için müdahale edilebilir. Yani biz bu konuda çok şikayet aldık. İşte araçların çukura düşmesi, vatandaşların sürekli bu konularda şikayetleri aldık. Sizler de zaman zaman almışsınızdır. Yine bunun dışındaki notlarıma bakıyorum. Yine Kozan'ımızda en büyük sorunlardan bir tanesi de yol kenarlarında özellikle caddelerde aşırı park ve park yoğunluğunun oluşması. Bu eksikliklere belediye başkanlarımızın gerek Kozan gerek Büyükşehir Belediye Başkanımızın bir çözüm üretmesi gerektiğini düşünüyorum. Tamam, eski belediye binasının yeri yıkıldı, güzel bir park alanı oldu ancak buna rağmen hala Saimbeyli Caddesi, Irmak Caddesi gibi şehrin ana arterlerinden hala park yoğunluğu var. Zaman zaman özellikle bayramlarda, önemli günlerde caddelerde tıkanmalar yaşanıyor. Yine belediyenin yapmış olduğu Mustafa Atlı döneminde yani son bir yılda gerçekleşen hizmetlerden bir tanesi belediye fırınının yenilenmesi. Bu belediye fırınının yenilenmesi gayet güzel oldu. Kirli tavaların oradan kaldırılması, doğalgazlı yeni aletlerin alınarak, alet edevatların alınarak son teknoloji aletlerle ekmeklerimizin fabrikada pişirilmesi. Bunun dışında boya badana ve hijyenik ortamın oluşturulması güzel bir hizmet oldu. Sonuçta vatandaşların sofrasına gelen bir hizmet. Yine belediyenin yeni araç alımını da olumlu buluyorum. Neden? Çünkü eski araçlar hem masraflı, hem zamandan, hem nakitten, hem hizmetten insanları yoksun bırakacağını düşünüyorum. Yeni araçların alınmasının iyi olduğunu düşünüyorum. Neden? Hem bakımı, bu biliyorsunuz bir araç bakımının maliyeti yüksek, gayet yüksek. Hem siz garantili araç alıyorsunuz. Bunun 3-5 yıl garantisi var belli bir kilometre. Hem de vatandaşlara hizmet edilmesi noktasında mağdur olmadıklarını düşünüyorum. Yine Kozan'a kazandırılan bir kütüphane var Belediye Başkanı Mustafa Atlı döneminde. Bu kütüphanede ücretsiz olarak çocuklarımıza kitap okuma, Wi-Fi ücretsiz internet hizmetinin verildiğini öğrendik. Gerçekten güzel bir hizmet, merkezi bir noktada. Çocuklarımızın buradaki hizmetlerden yararlanması, yani şimdi biliyorsunuz Kozan kırsal bir bölge. Her insanın maddi imkanı bir olmuyor. Yani tamam, özel sektörde de olan bu tarz hizmet veren kuru işletmelerimiz var. Ancak ihtiyaç sahibi öğrencilerimiz için de böyle hizmet olması gayet güzel.
Yine şunu düşünüyorum. Kozan'ın giriş çıkış noktalarına Kozan tabelalarının yenilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Sanki bir köye geliyormuşuz gibi silinmiş yazılar. Bunların yapılmasını düşünüyorum. Ve Kozan'ın özellikle Kadirli ve Adana tarafından girerken
Bu hoş geldiniz totemi gibi bir şey mi?
yani giriş tabelası olabilir veya şehir giriş kapısı olabilir. Kozan'a hoş geldiniz. Bir portakal silüeti olabilir üzerinde. Yani vatandaşlar bir şehre geldiğini bilmelerini istiyoruz. Bir ilçeye mesela 130 bin nüfuslu bir ilçeye geldiğini vatandaş bilsin. Özellikle Kadirli tarafından Kozan'a girerken sanki bir köye giriyormuş gibi ama evleri falan görünce tamam burası bir ilçeymiş diye veya şehirmiş diye insanlar düşünebiliyorlar. Yine Kozan'da mesela İmamoğlu'nda bile bir şehir giriş kapısı varken neden Kozan'da giriş kapısı yok? Yine Kozan'ımızın en önemli sembollerinden bir tanesi portakal. Yani Kozan'da belli bir noktaya büyük dev bir portakal heykeli yapılabilir. İnsanlar buraya çekmek için. Bunun yanında insanlar fotoğraf çekilir, video çekilmek için gelirler ve Kozan'ın tanıtımına da büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yine bir önceki belediye döneminde gerçekleşen, otogar civarında gerçekleşen, semt pazarında gerçekleşen bir güneş enerjisinden elektrik enerjisi elde etme projesi vardı bir önceki belediye yönetiminin. Bunu mevcut belediye yönetiminin de devam ettirmesi güzel bir olay. Belediyenin elektriğinden %50 oranında tasarruf sağlanıyor. Verilen şimdilik benim aldığım notlar arasında bunlar var. Ancak verilen sözler de var. Belediye Başkanımız Mustafa Atlı'nın seçim sürecinde vermiş olduğu bir takım sözler var. Bunlardan bir tanesi Kozan'ın il olması sözlerinden biriydi. Şimdi Kozan aslında çok bu noktada şanslı bir konuma sahip. Şimdi iktidar partisine yakın Cumhur İttifakı Belediyesi olması, Adana bölgesinde birçok belediyeyi Cumhuriyet Halk Partili belediyeler almışken Kozan'ı Cumhur İttifakı'nın alması belediye başkanı için bir dezavantaj diye, avantaj diye düşünüyorum, düzeltiyorum. Yani bu Kozan'ın il olmasıyla birlikte kalkınmada öncelikli yöre olması, Kozan'a yatırımların gelmesi ve fiziki ve coğrafi noktada da Kozan buna müsait ve aynı zamanda daha önce de Kozan vilayetlik yapmış bir şehrimiz. Bununla ilgili çeşitli artık hareketin yavaş yavaş başlaması gerektiği inancındayım. Çünkü bir yıl oldu artık. Yavaş yavaş meclisler yoklanmalı, genel başkanlarımız ziyaret edilmeli, milletvekillerimiz noktasında bu Kozan'ın il olması noktası gündeme getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine tarım ofisinin kurulması ile alakalı şu anda herhangi bir faaliyet göremedik. Sağlık kabininin kurulması ile ilgili bir faaliyet göremedik. Sokak hayvanları için barınak projesi Ayvalık Koyak bölgesinde bununla ilgili bir projenin başladığının bilincindeyiz. Atatürk Parkı'nın devamı projesinde de yine o bölgede bir çalışma olduğunu görüyoruz. Yani projenin ne zaman biteceği veya projeyle ilgili detaylı bir bilgi yok ancak çalışmanın başladığını biliyoruz. Kreş noktasında Büyükşehir Belediyesi Kozan'da daha önce bir kreş açmıştı. Ancak Kozan Belediyesi'nin şu anda bir kreş projesini göremedik. Bedesten'in restore edilmesi projesini göremedik. Yine Belediye başkanımızın seçimden sonraki süreçte bir açıklaması vardı. Aşağı yukarı çarşıda restorasyon çalışması, özellikle ciğerciler için basın mensuplarıyla bir araya geldiğinde bunu açıklamıştı. Özel noktaların oluşturulacağı ve yine Adnan Menderes Parkı'nın yenileneceği sözünü vermiştik. Yani bununla ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Bunu yakın zamanda vermişti. Bunu seçimden önce vermemişti. Bu konuyla ilgili gerekli şeylerini bekliyoruz. Ha, Mustafa Atlı yapmış olduğu hizmetler güzel mi? Yani eğri oturup doğru konuşmak gerekirse güzel hizmetlere imza attı. Ancak yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Çünkü seçim sürecinde verilen birçok sözler vardı. Bunların yüzde kaçı yerine getirildi, yüzde kaçı yerine getirilmedi? Vatandaşlarımız da az çok takip ediyorlar bizlere. Tabii ki bu hizmetler yeterli mi? Tabii ki Kozan için yeterli değil. 130 bin nüfuslu bir ilçe, birçok ilden büyük bir ilçe. Yani biraz daha hareketliliğin başlaması gerektiği kanaatindeyim. Ha tabii ki bu zamana kadar yapılan hizmetler de güzel hizmetler. Yani bunları yadırgamamak gerek. Zeydan Başkan'a gelince, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Başkan'a gelince, Zeydan Başkan aslında Kozan'da gerçekleşmesi gereken en büyük hizmetlerden bir tanesine imza attı. Şehir şebekesi su hattının yenilenmesi. Bu her belediye başkanına nasip olmaz. Zeydan Başkan nasip oldu. Sayınbeyli Caddesi ve birçok noktada hatlar, şehir şebekesi su hatları yenilendi ve basınçlı su sistemi Kozan'a kazandırıldı. Kozan'ın kanayan bir yarasıydı. Yani Kozan yaklaşık yarım asırdan fazla asbestli borulardan su içiyordu. Yine Yedigöze Su Projesi hattının devamına Zeydan Başkan'ın destek verdiğini düşünüyorum. Bu suyun Kozan'a getirilmesi için gerekli çalışmaların devam ettiğini görüyorum. Ve birçok sulama noktasında da, tarımsal sulama noktasında da Yedigöze Projesi'nin yavaş yavaş faaliyette olduğunu görüyoruz. Yine Şevkiye Mahallesi ile Cumhuriyet Mahallesi arasında dev bir köprü yapıldı. Gayet iki mahalleyi birbirine bağladı. Hem vakitten tasarruf sağladı insanlar için hem de güzel bir bağlantı noktası olduğunu düşünüyorum. Yine Şehit Kubilay Parkı ve bu parkın içerisindeki konser alanı, etkinliklerin düzenleneceği bir alan oldu. Kozan'da böyle bir geniş bir alan yoktu diye düşünüyorum. Daha önceki dönemlerinde Sıralif Kreşi'nin açılışını hep beraber yapmıştık. Bizler de katılmıştık. Güzel bir kreş oldu. Özellikle çalışan ailelerin, çocuklarının burada eğitim görmesi noktasında. Kırsal mahallelerde zaman zaman çiftçilere ve üreticilere desteklerin verildiği projelere Zeydan Başkan'ın imza attığını görüyoruz. Tabii Zeydan Başkan'ın hizmetlerini görüyoruz. Burada Cumhur İttifakı, özür düzeltiyorum, Millet İttifakı meclis üyelerinin de çalışmalarını yaban atmamak gerektiğini düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde yine Millet İttifakı'nın meclis üyeleri ve Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımızla bir toplantıda bir araya gelmiştik. Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Ali Özkan'ın faaliyetleri de gerçekten göz dolduruyor. Diğer meclis üyelerimiz de tabii ki çok güzel çalışıyorlar. Özellikle onların açıklamaları, onların içten samimi Kozan'a hizmet getirilmesi noktasındaki çaba ve gayretleri de kamuoyu tarafından takdir topluyor. Yine geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz röportajımızda ve basın açıklamasında arkadaşlarımız kent lokantasının Kozan'a kazandırılacağı projesinin sözünü aldıklarını bize belirttiler. Gerçekten çok güzel.
Çünkü özellikle sabahları erken saatlerde işe giden vatandaşlarımız ve kent lokantalarındaki diğer şehirlerden görüyoruz. Mesela Kadirli'de bile kent lokantasının açıldığını biliyoruz. Fiyatının uygun olması da vatandaşlar için, özellikle kırsal bölgede yaşayan vatandaşlar için olumlu olacağını düşünüyoruz. Yine Kozan'da bir asfalt atağının başlatılması ile ilgili bir söz aldıklarını ve 90 bin tonun üzerinde bir asfaltın Kozan'a getirileceği açıklamasında bulunmuşlardı. Yine Kozan'ın tarihi ve kültürel projelerinin tanıtılması noktasında da Millet İttifakı meclis üyelerinin güzel yoğun çabalarını görüyoruz. Özellikle Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimiz, biraz önce tekrar ettim, Ali Özkan, Halil Yağbasanlar, Mustafa Tanrıverdi başta olmak üzere tüm Millet İttifakı Meclis üyelerinin el ele vererek siyasi partime ayrımı yapmaksızın Kozan'ın ortak noktasında, yani Kozan'ın yararına hizmetler için gerek Kozan Belediyesi Meclisi'nde gerekse Büyükşehir Belediye Meclisi'nde çaba ve gayretleri de gayet takdir topluyor. Zaten bu paylaşımları da zaman zaman sosyal medya sayfalarımızda ve gazetemizde görüyorsunuz, paylaşıyoruz. Bizlerin Kozan ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanlarına Kozan basın olarak tavsiyeleri neler olabilir? Zaman zaman Kozan Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, bunu ayrım yapmaksızın söylüyorum, iki başkanımıza ithafen, cadde ve sokaklarda esnaf vatandaş ziyareti yapabilirler. Vatandaşlarımızın sorunlarını, dilek ve temennilerini dinleyebilirler. Veya kazandırmış oldukları hizmete nasıl buluyorsunuz bu hizmete? Ya da eksik varsa vatandaşın bu konuda görüşlerine başvurmalarının iyi olacağını düşünüyorum. Yine merkez ve kırsal mahallelerde bir halk gününün yapılması gerektiğini düşünüyorum. Vatandaşların işte gelen hizmetlerden memnuniyetinin ölçülmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine Kozan'da biraz önce bahsetmiştim. Kozan'da gerçekleşen altyapı çalışmaları, doğalgaz, su, işte elektrik hatlarının yer altına alınması gibi çalışmalardan sonra acil bir asfalt yama ekibinin oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Bu hem Kozan Belediyesi hem Büyükşehir Belediyesi için vatandaşların mağdur olmaması noktasında. Yine belediye başkanlarımızın ilçemizin yerel televizyonu olan Otağ TV'de Kozan basınıyla, mahalle muhtarları ve sivil toplum kuruluşlarıyla zaman zaman bir araya gelerek bu 6 ay olur, 1 yıl olur, 3 yıl, 5 yıl değerlendirmeler yapması gerektiğini düşünüyorum. Şeffaf bir ortamda bizler Kozan'a şu hizmetleri kazandırdık. Ancak şu sözler vermiştik. Bunlardan şunları yapabildik. Şu hizmetlerde şu sebeplerden dolayı yapamadık. Veya muhtarlarımız veya biz basın mensupları olarak STK temsilcilerimiz kendi istedikleri soruları sorabilsinler kamuoyuna açık bir noktada. Ben böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Yani seçimden seçime değil de sürekli olarak vatandaşlarımızla iletişim halinde olması gerektiğini düşünüyorum. Genel olarak Kozan ve Adana Büyükşehir Belediye'mizin tabii ki hizmetleri Kozan'ımız için güzel hizmetler imza atıyorlar. Ama yeterli bir noktasını asla diyorum. Çünkü Kozanlı ve Kozan her şeyin en güzeline layık, en iyi hizmete layık. Diğer bir konuya gelince geçtiğimiz günlerde Tamer Dağlı'nın AK Parti'den Adana İl Başkanı olması Kozan'da hemşerilerimizde büyük bir sevinç oluşturdu. Daha önce biliyorsunuz Tamer Dağlı iki dönem AK Parti'den Adana Milletvekilliği görevinde bulunmuştu. Ancak son dönem hiçbir siyasi parti, gerek Cumhuriyet Halk Partisi, gerek Milliyetçi Hareket Partisi, gerekse AK Parti, yani iktidar ve muhalefet partinin hiçbiri Kozanlı bir milletvekilimize aday göstermemişti. Yani seçilebilecek bir sırada da yoklardı. Bildiğim kadarıyla meclise de girmediler. Bu da Kozan'ı adeta bir üvey evlat muamelesi mi yapılıyor? Kozanlı gerçekten çok yani bu işten, bu konudan rahatsız olduğunu düşünüyorum. Ancak AK Parti Adana İl Başkanlığı'na, iktidar Partisi'nin İl Başkanlığı'na Tamer Dağlı'nın getirilmesinin Kozan için, bölgemiz için olumlu olduğunu düşünüyorum. Ve özellikle geçtiğimiz günlerde biz Kozan basın olarak Tamer Dağlı İl Başkanımızı ziyaret etmiştik. Yine o da başkanlarımız da ziyaret etmişti. O ziyarete de eşlik etmiştik. Orada müthiş bir kalabalık gördüm. İnsanlarda müthiş bir ilgi alaka gördüm Tamer Dağlı'ya karşı. Çünkü insanlar artık o kadar dertlerini anlatacak, taleplerini iletecek bir hemşerilerini arıyorlardı ki Tamer Dağlı'nın da Kozan'ın öz evladı olması, bu bölgenin çocuğu olması büyük bir şans. Mesela biz gittiğimizde Kozan'ın sorunlarını dile getirmiştik. İşte sizler de oradaydınız. Kozan'da Sıralif'in olduğu tepe noktada sürekli trafik kazalarının yaşandığı noktada yolun görüş mesafesini engelleyen kayaların kırılması, yolun genişletilmesi. Atıyorum devlet hastanemiz acil polikliniğinin genişletilmesi, Kozan Kadirli arasındaki yolumuzun genişletilmesi noktasında bazı taleplerimizi etmiştik. Sağ olsun il başkanımız da bizleri kırmadı. Hemen yetkili kurum ve kuruluşlarla iletişime geçti. Tek tek bu konularla ileteceğini ve not alarak ilgili birimlerle görüşeceğini bizlere iletti. Ve ilk meyvesini de aldık. Sıralif tepesinde şu anda kazaların yaşandığı noktada o görüş mesafesini engelleyen kayanın kırılması ve yol sağlıklaştırma çalışmasının başladığını gördük. Tabii bu bizler için sevindirici bir olay. Tamer Dağlı il başkanımıza da çalışmalarında başarılar diliyorum. Kozan'da da güzel bir ekibi var. Arkadaşlarımız sürekli iletişim halindeler Kozan'da kamuoyuyla. İşte Kozan'da eksik olan hizmetler noktasında zaman zaman bizimle de iletişim kuruyorlar. Özellikle Kürşat Koç abimiz yönetimde, Ahmet Eren abimizin yönetimde olması Kozan için de güzel bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaman zaman Kozan basınıyla bu arkadaşlar, abilerimiz bir araya gelerek bizlerden görüş önerilerimizi alıyorlar. Yani ben Kozan için iyi olduğunu düşünüyorum. Ve yine son olarak da Kozan'a canlı hayvan pazarı kazandırılmıştı. Açılışına hep beraber katılmıştık. Kozan'a güzel bir yatırımdı. Bu tür hizmetlerin Kozan'a gelmesi sevindirici. Gerek yerel yönetimlerden gerek iktidar yönetiminden Kozan'ı unutmamaları, Kozan'ı göz ardı etmemeleri gerektiğini düşünüyoruz. Halkın sesine ve Kozan basının sesine kulak vermeleri gerektiğini düşünüyoruz. Son sözlerimde Kozan Belediye'miz ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanımıza yine Kozan'ın tanıtımı noktasında, Kozan'ın Tarihi ve kültürel noktaların tanıtılması noktasında, Kozan'ın örf, adet, gelenek, görenek ve Kozan'ın değerlerinin tanıtılması noktasında zaman zaman Kozan basınıyla bir araya gelinmesi gerektiği kanaatindeyim. Sizlere de nazik ziyaretiniz için teşekkür ediyorum.
Diline sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yorumların için hazırlanmışsın. Zaten sahadasın, sürekli geziyorsun, halkın içerisindesin. Diline sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Başka bir gazeteci arkadaşımızın yorumunu almak üzere Allah'a ısmarladık.